Merhaba arkadaşlar. Bugün bunu Yunanistan'dan aldığımız içecekleri de atacağız. Bu birincisi Blue Lagoon. Ananaslı ve kokonatlı. İkincisi Paşa. Bu dağ çileği galiba. Dağ çilekli. Öyle geldi bana. Paşa. İkincisi, üçüncüsü de Paşa. Lime'lı. Hadi o zaman tadalım. Bardaklarımızı alıyoruz. Önce Blue Lagoon'un ananaslı ve kokonatlısını deneyeceğiz. Açalım. Şöyle yapayım. Heh. Döküyorum şu an. Döktük. Şunu şuraya koyabiliriz. Şöyle tadacağım. Bu güzel. Kokonat tadını alıyorum içinde. Çok güzel. Koyayım şuraya. Şimdi paşa emin olamadığım bir tane şey var. Neyse.
Kaan, o liçeli.
Anladım, liçe.
Liçe, uzak doğu meyvesi.
Tamam, hemen açıyoruz bunu da arkadaşlar. Koyuyoruz içine. Yeşil şeyleri ilk defa tadacağım. İçiyorum şimdi. Çok garip. Neyse, emin olamadım ben buna. En sonunda Paşa lime'lı. Alalım şu bardağımızı. Açıyoruz. Tamam, şimdi de bunu da tadıyoruz. Şeyli gibi, sakızlı gibi bu. Hani bazı sakızlar oluyor ya böyle naneli, onun gibi. Tadı naneli bu. Şöyle koyayım bunu. Arkadaşlar, videomuz bitmiştir. Kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bu videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Hoşça kalın ve bay bay.